Bazıları diyorlar ki avcılık canidir. Şimdi bak adam buraya ağ atmış. Hayvan ağa yakalanmış. Kim bilir bu balıkçı ne zaman gelecek de bunu kurtaracak. Suat tutsana kardeşim şunu.
Abi bir el atalım ona.
Şunu tut da bir atalım. Avcılığın cani olmadığını gösterelim. Nerede lan o? Neydi lan? Aa burada.
Kuş nereye gitti ya?
Suat buna takılmış kıpırdatıyor. Saldım ağı sana.
Sen şunu bir şey yapsana.
Ben sana yakalayayım ha. Kurtardın mı?
Kurtaracağım da.
Nasıl bağırıyor hayvan?
Bak bir de saldırıyor da şimdi.
Getir bana istiyorsan. Dur ben geleyim ben.
Sana.
<laughs> Yiyeceğim seni diyorsun. <laughs> Sen tut bakayım kankacığım. Ağayı ver bana. Eyvah be.
Evet.
Dur. Dur yavrum. Dur. Eyvah hayvan nasıl yakalanmış lan? Ayağında bir şey yok değil mi? Ama yorulmuş hayvan.
Yorulmuştur abi.
Beni yiyecek lan. Dur. Evet bunu biraz daha ileri salalım Suat.
Evet.
Şimdi burada tekrar salarsak tekrardan aynı sıkıntı yaşanır.
Tamam abi. At böyle bu tarafa doğru at da dağılmadı ya.
Atayım mı?
Gider o.
Hadi bakalım.
Hadi güle güle, yolun açık olsun.
Nasıl daldı?